Evet, herkese merhabalar. Bugün renk çarkımız var. Bununla acaba beyaz ışık gerçekten beyaz mı yoksa farklı renklerin birleşimi midir? Bunu anlayacağız. Bu nerede e, onun yaptığı çark? Şurada. Bakın şöyle bir renk çarkı yapabilirsiniz. Ya da şöyle bir renk çarkı. Bunu bir C D'ye arkadaşımız yapmış. C D'nin üzerine kağıt yapıştırıp açık renkli boyamış. Böyle koyu renkli de boyayabilirsiniz. Şurada Esma bize motorlu bir devre yapmış. Şöyle yakından alırsan içindeki motoru göre, görecek şekilde. Bakın bir motor var. Şurada pil yatağı var. İki pille çalışıyor. Şurada bir anahtarımız var. Ve şuraya bir çark koymuş. Bastığımızda dönüyor. Ve buraya Esma'nın orijinalinde kendisinin yaptığı kağıdı koyuyorum. Ve çeviriyoruz. Beyaz oldu mu? Olmadı ama rengi açıldı. Yani bunu yapacak kişiler için biz tavsiye niteliğinde söylüyoruz. Böyle açık renkli bir çark buraya yapıştırırsak ya da takarsak deniyoruz. Beyaz ışık farklı renklerin birleşimi midir? Kamerada belli oluyor mu?
Evet.
Evet, gördüğümüz gibi bakın renkler kayboldu ve bunun sonucunda beyaz rengi elde ettik. Bunun farklı bir şeyini de Ecrin'den alalım. Çekme Ecrin ama. Ecrin'den alalım. Ecrin'in modelini alalım. Şimdi burada da bir farklı bir düzenek var Ecrin'de. Aslında aynısı. Yolda ısınıyor. Evet. Ver bana. Alalım. Şimdi burada da arkadaşımız şöyle bir ayakkabı kutusunun üzerine bir anahtar koymuş. Buton anahtar, pil yatağı, bir tane bir oyuncaktan çıkardığı motoru takmış. Neden çıkardın bunu? Oyuncaktan mı?
Kardeşimin şeyi vardı. Ona böyle pervaneli bir şey yapmıştık.
Tamam.
Ondan çıkardım.
Şöyle ucundaki şunu çıkardım. Bunu yine buna takıyorum. Şöyle basalım bakalım. Motor biraz arızalı. Evet, hepten arızalı. Gitmez oldu bu. Pilim bitti acaba? Evet, başladı. Motor eski olduğu için. Döndü mü beyaza?
Döndü.
Evet, bu da bu şekilde farklı renkler, yani ışık tayfı beyaz ışığın içerisindedir. Yani beyaz ışığın içerisinde kutu sayamam ya da kutusu yamalım diye kodladığımız kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor ve bir de ekstra lacivert renklerinin olduğunu ve bu Newton çarkıyla da bunu göstermiş olduk. Evet, teşekkür ederiz. Bunu yapmak isteyenlere bir fikir olur inşallah. Hoşça kalın, görüşmek üzere.